PaTV ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ben Açelya Üzüm, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Yapay zekaya elektrik yetmiyor, Çin fiyatlarda indirime gidiyor. Çin'de yapay zeka şirketlerinin hızlandırıcılara harcadığı enerji faturaları kabartınca yerel yönetimlerin kapısı çalmaya başlandı. Şirketler önemli indirimler talep ediyor. Yapay zeka fırtınası bir yandan şirketleri zengin ederken diğer yandan da doğal kaynakları tüketiyor. Dolayısıyla da sürekli yığılan yapay zeka hızlandırıcıları için enerji yetmez oldu. Microsoft elindeki tüm hızlandırıcılarına yetecek kadar enerji olmadığı açıklamasını yaparken Çin de şirketlere indirim yapmaya başladı. Ülkede kendi şirketlerinin geliştirdiği yapay zeka hızlandırıcılarının kullanılmasında karar kılan Çin, nispeten verimliliği düşük yongaların enerji açlığı ile karşı karşıya. Mevcut enerji maliyetleri firmalara yük olmaya başlayınca indirim de kaçınılmaz oldu. Gelen bilgilere göre Çinli yapay zeka yongaları Nvidia H20 baz aldığında %30 ila 50 civarı arasında daha fazla enerji tüketiyor. Hal böyle olunca şirketler de yerel yönetimlerden indirim talep etmeye başladı. Sunucu sistemlerinin yoğun olduğu Gansu, Guizhou ve İç Moğolistan yerel yönetimleri elektrik faturalarında %50'ye kadar indirim uygulamaya başladı. Diğer taraftan indirim sadece yerel hızlandırıcıları kullanan şirketler için geçerli olduğu belirtiliyor. Böylece ülke genelinde enerji konusunda maliyeti azaltarak Çinli firmaların rekabetçi olması sağlanacak. Özellikle Huawei cephesinde indirimlerin etkili olması bekleniyor.